Hay maşallah maşallah maşallah. Geçi mantar yiyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Herkese iyi tatiller. Arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve paylaşımlarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin destekleri bizim için çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçi mantar yiyor. Bakın. Hep kanlıca mantar arkadaşlar bunda böyle. Üstü üstüne. Her yer mantar. Şuna bak şuna şuna şuna. Şuna bak şuna şuna şuna. Mantara bak mantara. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bunlar hep böyle mantar. Bunlar böyle hep mantar arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Hep mantar bunlar. Kanlıca mantarı. Her biri çinik gibi olmuş. Çinik. Ey kurban olduğum Allah'ım. Sen nelere kadirsin. Yeri göğü yaradan Allah'ım. Böcüğün börtüğün rızkını veren Allah'ım. Sen kulun da rızkını veriyorsun Allah'ım. Şuna bak ya. Şuna bak şuna şuna şuna. Kırmızı kırmızı. Bak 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 bak. Her yer böyle mantar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın. Hep közlemelik. Hep közlemelik.